Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle gerçekleştirilen AK Parti Gaziantep 8. Olağan İl Kongresi'nde İl Başkanı seçilen Fatih Muhaddis Fedaioğlu gerçekleştirilen basın toplantısında yeni icra kurulunu kamuoyuna tanıttı. İl Başkanı Fedaioğlu, büyük bir coşkuyla gerçekleştirdiğimiz il kongremizin ardından Gaziantep'te AK Parti ailesi olarak bir kez daha güçlü bir birlik ve beraberlik örneği sergilemenin haklı gururunu yaşıyoruz. Kongremiz, Gaziantep halkının partimize olan teveccühünü ve güvenini bir kez daha gözler önüne sermiştir. Bu vesileyle kongremizin başarılı bir şekilde gerçekleşmesinde emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. AK Parti Gaziantep İl Başkanı olarak bu büyük kongrenin ardından oluşan sinerjiyle yeni icra kurulumuzu sizlerle paylaşmaktan büyük mutluluk duyuyorum şeklinde konuştu. Partimizin kurulduğu günden bu yana taşıdığımız dava şuuru, hizmet aşkı ve milletimize olan sorumluluk bilinciyle Gaziantep'teki teşkilatımızı daha da ileriye taşıma gayretiyle yola çıktık diyen Başkan Fedaioğlu, AK Parti olarak bugüne kadar hem geçmişle olan bağlarımızı koruyarak hem de geleceğe yönelik hedeflerimizi kararlılıkla ortaya koyarak hareket ettik. Oluşturduğumuz icra kurulumuz partimizin bu vizyonunu ve kararlılığını temsil etmektedir. Birlik ve beraberlik içinde hareket ederek şehrimizin geleceğine katkı sağlayacak önemli projeleri hayata geçireceğiz. Tecrübeli ve alanında yetkin isimlerden oluşan bu kadro, Gaziantep'i her alanda daha ileri taşımak için büyük bir enerji ve inançla çalışacaktır. Bu güçlü ekibimizle Gaziantep'imizin ekonomik kalkınmasını hızlandıracak, sosyal projelerle şehrimize yeni değerler katacak, gençlerimize ve kadınlarımıza daha fazla fırsat sunacak projeleri bir bir hayata geçireceğiz. Şehrimizi her alanda daha yukarılara taşımak için tüm teşkilat üyelerimizle birlikte azim ve kararlılıkla çalışmaya devam edeceğiz. Gaziantep için daha güzel bir geleceği hep birlikte inşa edeceğiz açıklamalarında bulundu. Yeni icra üyeleri şu isimlerden oluştu. Siyasi ve Hukuki İşler Başkanı Memik Terlemez, Teşkilat Başkanı Feyzullah Kılıç, Seçim İşleri Başkanı Mahmut Aydın, Tanıtım ve Medya Başkanı Hasan Tutak, Dış İlişkiler Başkanı Yusuf Erdoğan, Sosyal Politikalar Başkanı Hasan Hüseyin Altunova, Yerel Yönetimler Başkanı Ahmet Yazıcı, Ekonomi İşleri Başkanı Zekeriya Aslan, Sivil Toplum ve Halkla İlişkiler Başkanı Mehmet İhsan Dağdelen, İnsan Hakları Başkanı Abdülsübhan Ceylan, Mali ve İdari İşler Başkanı Abdülcebbar Özkara, Çevre, Şehir ve Kültür Başkanı Hüseyin Yılmaz, Ar-Ge ve Eğitim Başkanı Ömer Şahan, Bilgi ve İletişim Başkanı Suat Şahin, İl Sekreteri Ahmet Karadağ, Kadın Kolları Başkanı Dilan Ensari Şahin, Gençlik Kolları Başkanı Mustafa Durmuş.